Merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bim marketlere on beş Mayıs iki bin yirmide hangi ürünler gelebilir? Tek tek izleyeceksiniz. Pilsan'dan akülü araba altı voltluk elli iki yüz on yedi ve altmış sekiz santim. Yanına da otomatik çadır yirmi, yüz elli ve yüz on santim ebatlarında. Otomatik araba altı yüz lira, çadır yüz otuz lira. Solar lamba gümüş enerjisiyle fiyatı güneş enerjisiyle çalışan solar lamba otuz lira. Sinek ve haşere öldürücü cihaz geçen hafta geldi, o bir daha gelmez. Trax Outdoor Bluetooth Speaker yetmiş beş lira. Kolombiya çakmak taşlı kamp bıçağı altmış lira. Kampçı baltası otuz lira. Katlanır sandalye kırk beş lira. Çelik termos otuz dokuz lira. Mangal kırk dokuz lira. Evet. Çekişli kampçı küreği de kırk liraya gelmişti. Gene beklediğimiz ürünlerden arkadaşlar. Mikrofonlu stereo kulaklık on beş lira. Lightning kablolu bir nokta iki metre Apple lisanslı şarj kablosu yirmi üç lira. Evet, üçün bir U S B kablolu üçlü kablo arkadaşlar bir buçuk metre otuz iki buçuk lira. Çocuklar için plastik salıncak kırk lira. Beşli arabalar yirmi beş lira. Devam ediyorum. Optimus Prime oyuncaklar araba dönüşüyor yirmi beş lira. Duracell'den piller, çocuklara oyuncak mutfak tamir setleri otuz beş lira. Diğer tarafına baktığımız zaman kataloğun Annika marka Cyclone elektrikli süpürge üç yüz elli lira. Evet. Valizler büyük, orta ve küçük boy. Orta boyu yüz lira, küçük boyu seksen dokuz lira. Büyük boyu da arkadaşlar yüz dokuz lira. Erkekler için polo tişörtler geliyor. Kısa kollu tişörtler. Geçen sene Rudy Mood'dan gelmişti. Bu sene de o markalardan geleceğini düşünüyorum. Medium, Large, X Large ve X X Large modelleri var. yirmi sekiz lira. İpli doğrayıcı Tefal'den elli beş lira. Kütahya porselenden Açelya yirmi bir parça röfyeli kahvaltı seti yetmiş dokuz liraydı geçen sene. Bu sene de benzer fiyatlara geleceğini düşünüyorum. Şönil yolluklar yetmiş lira. yetmiş beşe yüz elli santim ebatlarında yüzde yetmiş üç alkalik olan yolluk yetmiş liraya gelmişti. İkili paspas, banyo paspası kırk lira. Chef's marka granit efektli kek kalıpları, kek çeşitleri on yedi buçuk ve otuz lira. Soleil tek kişilik fitted çarşaflar, çift kişilik fitted çarşaflar geliyor gene yirmi lira, yirmi üç lira. Şort tişört takımı çocuklar için on yedi lira. Paşabahçe'den tereyağlık, dondurmalık. Bunlar geçen hafta geldi. Bakın söylüyorum. Bir hafta önce bir hafta sonra gelebilir. Diamond altılı kahve yanı bardağı gelecek. on bir buçuk lira. Invitation oval tabaklar gelecek.